Geleneksel tatlardan dondurmalar hazırlayacağız. Sütlaçtan dondurma olur mu? Bence çok güzel olur. Güzel bir sütlaç hazırlayacağız. Öncelikle sütümü alıyorum. Tencereye yerleştiriyorum, orta boy bir tencereye. Ve pirinçleri de nişastasını da vermesi için sütün içinde pişireceğim. Orta ateşte biraz da karıştırarak pirinçler yumuşayana kadar devam ediyorum. Bir parça da tarçın atıyorum. Tarçın aromasını verdikten sonra dondurmayı hazırlamadan önce içinden çıkaracağım. Kısık ateşte kaynatırken ara ara da karıştırıyorum. Ben sütlacımı bağlamak için buğday nişastası kullanacağım. Buğday nişastasını bir miktar suyla açıyorum. Nişastanın topaklı kalmaması gerekiyor. Tamamen suda eriyip bembeyaz olması lazım. Artık sütlaç tam istediğim kıvama geldi. Şu şekilde fırın tepsisine hepsini birden dökeceğim. Fırınımın iki modu var. Bunlardan biri az yağlı pişirici modu. Daha kısa sürelerde hızlı ve yağsız pişirme yapabiliyor. Diğer mod da kombi. Ben kombi fırın modunu kullanacağım. Derece olarak da yüz doksan derecede on beş dakika yeterli diye düşünüyorum. Kızaran kısmıyla da çok güzel bir sürprizim var. Bu kızarmış parçayı da şu şekilde ayırıyorum. Bunu da difrize atıp donduracağım. Sütlacımız hazır. Şimdi yirmi dört saat boyunca derin dondurucuda bekleyecek. Ortalama yirmi dört saat dondursanız yeterli. Benim sütlacım da hazır artık. Dondurmayı hazırlayabilirim. Ama öncesinde onun altına çok güzel bir vişneden, donuk vişneden bir sos yapacağım. Şeker, limon, tarçın ve yıldız anason kullanacağım sosta da. Blender'ın akıllı modunda kendisi içindeki malzemeyi algılıyor ve ona göre de hem süreyi hem de hızını ayarlıyor. Evet, sosum hazır. Güzel akışkan bir sos oldu. Makine hazır. Sütlacı da içine yerleştirdim. Şimdi direkt dondurma tuşuna basarak sadece hazır olmasını bekliyorum. Harika bir kıvam oldu. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Şimdi biraz üzerine sos atacağım. Evet, sütlacın sürprizli kısmı da burası. Nefis gözüküyor bence. Gerçekten çok lezzetli oldu. Özellikle sütlacın en lezzetli olan bu üstündeki kapağı da inanılmaz yakıştı sosla beraber.